Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videoma daha hoş geldiniz. Sizlerle bugün yine yeni başlattığım oyunla yine karşınızdayım arkadaşlar. En son dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İyi butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum ve videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet ha. Az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Bakın. Ve finish. Şuradan arkadaşlar sesi bir açalım. Açamadım pardon. Şimdi aha ve buraya da geçtik arkadaşlar. Ve buraya da geçtik arkadaşlar. Bu seviyeyi de bitirince ben şey kapatacağım da ilk önce buraya bir geçelim arkadaşlar. Evet, tabii ki geçebilirsem arkadaşlar. Ve oldu. Heh. Ve aha şimdi oldu arkadaşlar. Evet. Buraya geçiyorum. Az kaldı ve burayı da bitirdik arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İyi butonuna basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.